Ya, ya neredesin? Geberdim burada saatlerdir. Telefonun niye kapalı?
Spordaydım. Buluşacak mıydık?
Annemle kavga ettik. Çektim kapıyı çıktım. Ya Çetin evden atılınca burada kalmıştı ya, hemen aklıma geldi. Sorunlu gençler sığınma evine geleyim dedim.
Neden kavga ettin Biricik'le?
Rahatsız mı oldun gelmemden?
Yani yok Arzu. Alınma hemen. Önceden haberim olsaydı daha iyi olurdu. Üzerimi değişip çıkmam gerekiyor. Annemler bekliyor. Sen takılırsın değil mi?
Olur.
Ah, belalım da arıyor. Alo. Merak ettin değil mi? Neredeyim saatlerdir?
Sık dişini Su. Sen yüzücüsün, nefesini tutabilirsin.
Alo.
Bayılmak üzereyim. Nefes alamıyorum. Ne oluyor?
Hadi be. Herife bak. Çakal.
Çetin mi?
Yanlışlıkla aradı. Su yanında. Arkamdan iş çeviriyor. Kızı götürüyor resmen.
Alo Deniz, neredesin?
Evdeyim, ne oldu?
Hayır ya.